Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us oynuyoruz. Evet, birazdan başlayacak oyun oyun. Birisi çıktı. Şuradan mavi değil kırmızı kalsın ya da turuncu. Turuncu kalsın. Arkadaşlar bu arada bilgisayardan videolar gelecek. Yani bilgisayardan video çekmeye çalışıyorum. Evet, başlasın artık. Ve masumuz. Bayağı bir kişi oyundan çıktı. Neden çıkıyorlar? Imposter olamadıkları için. Bak, bir kişi daha çıktı oyunda. Mükemmel. Bir görev yaptık, öldürdüler. Arkadaşlar oyunda durmanın bir amacı yok artık, çıkabiliriz. Evet, yeni bir oyuna girelim. Eğer ki bulabilirsek. Among Us son zamanlarda iyice bir kafa yedi. Garip bir şey oldu. Evet, şuna girelim. İlk, ilk baştaki üçüne giremiyoruz. Ee, bir kişi daha geldi. Al. Dört kişiden oyunu başlatıyor. Bazıları da böyle dört üç kişi oyunu başlatıyor. Al, birisi de çıktı. Direkt reporta basarak bulabiliriz. Ya da katil birisini öldürecek. Al, oyun bitti. Sallayalım mesela e, orange. Verdik.
O zaman bakalım kimmiş. dört kişiden oyunu başlatıyor. Beyazmış. Neyse. En iyisi Among Us'tan Brawl Stars'a geçelim. Arkadaşlar eğer isterseniz Toca Kids, sonra Brawl Stars, PewDiePie şey, sonra şu Kafa Topu iki de oynayabiliriz. Şunu ben kendime kullanıyorum. Şunu. Evet, Brawl Stars'a geçelim. Yeni güncelleme geldi ama güncelleme geldi ama hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey gelmedi. Arkadaşlar bu arada Pam çıkardım ve Piper, sonra Sandy, hatta kupamı da göstereyim. Arkadaşlar böyle bir kulüpteyim. Herkesi üye yapıyorum. Eğer ki kanalıma abone olup like da atarsanız sizi rütbe arttırabilirim. Ama eğer ki birisini kulüpten atarsanız eğer hemen rütbe düşürürüm sizi.
Bakın herkesi attım. Yani rütbe düşürdüm. Bakın birisi kulüpten atıldı. Bakın bazıları kulüpten atıldı. Çılgın çocuk kimmiş? Çıkmış kulüpten ya da atılmış. Evet. Robot işgali oynayalım. Video on dakika olsun. Videoyu bitireceğim zaten. Arkadaşlar Sandy bir önceki sezon çıktı. Şuralardaki bir mega kutudan çıktı. Pam de şu mega kutudan çıktı. Şu. Alınmış zaten. Arkadaşlar eskiden bir tane bug vardı. O bug'ı yapmaya çalışıyorum. Neyse. Robot işgali. Arkadaşlar bu arada büyük ihtimalden Gale'a yeni bir kostüm gelecek. Ee, arkadaşlar bu arada Pam çok güzel bir karakter. Mermileri eğer ki değerse üç yüz vuruyor. Çok güzel bir karakter. Hem de canı çok fazla. Arkadaşlar hani yeni gelen karakter Amber var ya. O çok güçlü. O çok iyi bir karakter. Eğer o karakteri çıkaran varsa kazanmıştır. Yani bin kupa bile, hatta on bin kupa bile yapabilir. Amber'ı. Al buraya. Bunu büyük ihtimalle alabiliriz ya da alamayız. Alacağız alacağız. Kasa dayanması lazım. Herhalde otuz saniyede dayanır. Heh, dayandı.
Evet. Artık büyükleri gelse bile alamaz bunu. Arkadaşlar bu video birazcık saçma oldu biliyorum ama neyse. Bir tane görev tamamladık. Neyse. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bu arada ilk videomu yüz kişi izlemiş. Ama hiç kimse like ya da abone olmamış. on kişi falan olmuş. Like atın ve abone olun. Hadi görüşürüz.